Merhabalar efendim. Ahmet Siyahi Hazretleri de Siyahi lakabı nereden geldi? Kastamonu velilerindendir bu zat. Ahmet Siyahi Efendi kendisini irşad edecek, yetiştirecek Mevlana Halid ismindeki zatı aramaya başladı. Karadan hacca gitmek üzere yola çıktı. Şam'a vardığı zaman Nakşibendiye büyüklerinden Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin ismini duyunca hocam Şeyh Mustafa Efendi'nin buyurduğu Halid bu olabilir dedi ve hemen sohbetlerine devam etmeye başladı ve talebeler arasına katıldı. Onun huzurunda çok yüksek derecelere kavuştu. Hocası Mevlana Halid-i Bağdadi ile beraber hacca gitti. Ahmet Siyasi Siyahi başına devamlı siyah bir sarık sardığı için Mevlana Halid Hazretleri ona Siyahi lakabını verdi. Hac ibadetini tamamladıktan sonra hocası ile tekrar Şam'a döndü. Bir müddet daha kaldı. Mevlana Halid Hazretleri ona insanlara Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını öğretmesi için, doğru yolu göstermesi için icazet yani diploma verdi ve vazifelendirdi. bin sekiz yüz yirmi yedi miladi senesinde Kastamonu'ya döndü. Bir gün Mevlana Halid Hazretlerinin meşhur halifelerinden Abdülfettah-ı Akri Hazretleri Bağdat'tan İstanbul'a gelirken Ahmet Siyahi'yi ziyaret için Kastamonu'ya uğradı. Bu durum şeyhi ve talebelerini çok sevindirdi. Ayrıca şeyhin büyüklüğünü göremeyenlerin gözlerindeki perdelerin açılmasına da yol açtı. Nitekim Kastamonu alimlerinden olup şeyhin büyüklüğünü kabul etmeyen Keskinzade Ahmet Efendi diye birisi Abdülfettah Efendi'ye gelerek tasavvuf dersleri almak istedi. Bu talep, talebe üzerine, bu talep üzerine Abdülfettah Akri Hazretleri Şeyh Siyahi buradayken bizim ders vermemiz edebe uygun olmaz diyerek onun yetiştirilmesini Ahmet Siyahi Hazretlerine havale etti. Keskinzade de şeyhten özür diledi ve talebesi oldu. Talebeye nasihati şöyleydi. Alimlere, tasavvuf ehline, Kur'an-ı Kerim ehline hürmet et. Vicdanın ve için temiz olsun, cömert ve güler yüzlü ol, başkalarına ihsan ve iyilikte bulun, Allahu Teala'nın yarattıklarına eziyet ve sıkıntı verme.
Arkadaşlarının hata ve kusurlarını affet, görmemezlikten gel, büyük küçük herkese nasihat et, hırs ve tamahı terk eyle. Bütün ihtiyaçlarında Allahu Teala'ya tevekkül et ve güven buyurdu. Çünkü Allahu Teala kendine sığınanları mahrum etmez buyurdu efendim. Fi emanillah.